O da ölüler üzerinden işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben.
Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim camialara her zaman saygım sonsuzdur. Herhangi bir futbol adamına da bugüne kadar saygısızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bugünkü saygısızlık sayılıyorsa sebebini söyleyeceğim. Ben hayatımda iki kere zorlandım. Birisi babamın vefatında, birisi de deprem zamanı. Deprem zamanında 12. 13. günde biz, şimdi ailelerin acılarını da tekrar deklare etmek istemiyorum ama cenaze ararken bizim futbol oynayabileceğimizi söylediler. Söyleyen de Şenol Hoca. Ben ölüye saygısı olmayan insana dirisine hiç saygım olmaz. Yine söylüyorum. Ölüye saygısı olmayana hiç dirisine saygım olmaz. Orada insanların neler çektiğini, o ailelerin neler çektiğini bir bilsin. Camialara şirin gözükmek için de böyle açıklamalar yapmasın. O beni çok üzmüştü ki gördüğüm yerde bunu söyleyecektim. Bugün de zaten ben hiçbir zaman 3 yıldır bu işi yapıyorum. Beni tünelin başında bir hocanın beklediğini görmedim. Şenol Hoca bunu tahmin etti. Kendinin çünkü yanlış bir şey söylediğini. Orada beni beklemeye çalıştı ama ben bugün onunla selamlaşmayacağım, hatta fotoğraf karesi vermeyeceğimi kendi içimde söylemiştim. Bunun tekrar söylüyorum, camialarla hiçbir alakası yok. Bu tamamen benim şahsi bir durumumdur. O yüzden eğer birine de yanlış lanse olduysa bu, kamuoyundan özür diliyorum ama Şenol Güneş'ten hiçbir zaman özür dilemiyorum.
Yani isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap verme. Ben çünkü deprem zamanında o da ölüler üzerinden işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dediği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok, o kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde federasyonda Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adana Spor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyonu karar. Bunun Hatay'da öyle. Hatay'da benim dünürüm var. Anne, yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen beni ne güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Yakışmıyor. İkincisi de hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan söylediğim lafta arkasındayım.